Karanlık bir salona giriyoruz. Cam Batığı salonu. Camların formları ve detayları daha iyi görünsün diye siyah atmosfer içinde ışıklarla elde edilen cam görüntüleri büyüleyici. Bu salonda milattan önce on dördüncü yüzyıl ile milattan sonra on birinci yüzyıl arasında tarihlenen çeşitli cam eserler sergilenmektedir. Milattan önce on dördüncü yüzyıla ait Miken cam boncuk dizisi ile Kaş Uluburun batığından çıkarılan aynı devre ait işlenmiş cam külçeler bulunmaktadır. Cam Batığı salonunda Stratonikeia ve Kaunos gibi antik şehir kazılarından elde edilen cam buluntular da görülür. Salonun büyük bir bölümü ise milattan sonra on birinci yüzyıla tarihlendirilen Serçe Limanı batığının cam koleksiyonunu oluşturmaktadır. Sürahiler, vazolar, çeşitli cam kaplar, ağırlıklar ve cam süs eşyaları. Bu salon, Türk şişe ve cam fabrikalarının maddi katkıları ile sergilenebilir hale gelmiştir. Bu salondaki en çok ilgi çeken bölüm ise su altında arkeoloji kazılarının nasıl yapıldığını göstermek amacıyla salonda nişlerden birinin içerisine yerleştirilen akvaryum. Akvaryumda su içinde milattan sonra on yedinci yüzyıl erken Bizans batığı sualtı kazısı bir bölü yirmi ölçeğinde küçültülerek temsil edilmektedir. otuz altı kırk iki metre derinlikte kumlu bir zeminde yatan batık üzerinde bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz altmış dokuz yazlarında iki mevsim çalışılmıştır. Bilimsel olarak kazısı yapılan en derin batıklardandır.